Değerli K G T V izleyicileri, Tutturamayanların on beşinci haftasında sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz formatımız değişti ve şimdi istersen skor tahminlerimize geçelim. İlk maçımızla başlıyorum. İlk maçımız Trabzonspor Kasımpaşa.
Trabzonspor her ne kadar geçtiğimiz hafta Alanyaspor'a mağlup olsa da ben bu hafta Kasımpaşa'yı yenebileceğini düşünüyorum. Ben iki birlik skorla Trabzonspor galibiyeti diyorum.
Kasımpaşa genelde büyük takımlara sürpriz yapıyor ama ben maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Ben bir birlik beraberlik diyorum. İkinci maçımız Konyaspor Antalyaspor.
Antalyaspor her ne kadar geçtiğimiz hafta kazansa da ben hala tam olarak takımın oturmuş olduğunu düşünmüyorum. Konyaspor'un biraz daha iyi bir oyun olduğunu düşünüyorum ve sonuçlar da bunu gösteriyor zaten. Ben Konyaspor'un üç birlik skorla bu maçı kazanacağını düşünüyorum.
Ben geçen hafta yenilince dersime çalıştım. Konyaspor Antalyaspor maçları çoğunlukla bir bir bitmiş. Ben ondan dolayı buna da bir bir diyorum. Üçüncü maçımız Göztepe Adana Demirspor.
Adana Demirspor'un zaten ligdeki durumu belli. Göztepe'nin de ne kadar formda olduğunu biliyoruz zaten. Ben bu maçın iki sıfırlık skorla Göztepe galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Göztepe ya çok gol atıyor ya çok gol yiyor. Ben ondan dolayı üç sıfırlık Göztepe galibiyet diyorum. Dördüncü maçımız derbi Beşiktaş Fenerbahçe.
Beşiktaş bu aralar çok formsuz gidiyor. Zaten Beşiktaş'ta çok yoğun bir dönem geçiyor. Başkan ayrıldı, teknik direktör ayrıldı. Çok değişik bir dönemden geçiyor Beşiktaş. Fenerbahçe'de bu aralar gayet formda gidiyor. Mourinho giderek oyununu oturtmaya başladı. Ben bu maçın iki sıfırlık skorla Fenerbahçe galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben de aynı senin gibi Fenerbahçe'nin iki sıfır kazanacağını düşünüyorum. Diğer maçımız Eyüpspor Samsunspor, oldukça büyük bir maç.
Ligin iki tane formda takımının karşılaşmasını izleyeceğimiz bir maç olacak. Ama ben Samsunspor'un Eyüpspor'dan biraz daha üstün olduğunu düşünüyorum. Hem oyun olarak hem kadro kalitesi olarak. Ama yine de bol gollü bir maç olacaktır. Ben bu maçın üç ikilik skorla Samsunspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben de bol gollü bir maç bekliyorum ama bence berabere bitecek. iki ikilik beraberlik diyorum. Kayserispor Alanyaspor El Kümesiko.
Ben bu maçın iki birlik skorla Alanyaspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben Alanyaspor'un Kayserispor bir sıfır yeneceğini düşünüyorum. Çünkü Kayserispor gol bulmada çok sıkıntı çekiyor. Alanyaspor geçtiğimiz hafta Trabzonspor galibiyetinden sonra bence kıvılcımını buldu ve ondan dolayı artık ilerleyecektir diye düşünüyorum. Diğer maçımız Sivasspor Galatasaray.
Galatasaray geçtiğimiz hafta Eyüpspor'la bir beraberlik aldı ama bunun sebeplerini zaten videomuzda bahsetmiştik. Sivasspor deplasmanı her ne kadar zor olsa da Sivasspor da bu aralar formsuz. Ben maçın iki birlik skorla Galatasaray galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Galatasaray bir puan kaybedince genelde devamı geliyor. Ben ondan dolayı bir birlik beraberlik diyorum buna da. Başakşehir Hatayspor.
Hatayspor her ne kadar Beşiktaş'la beraberlik alsa da bu biraz Beşiktaş'ın formsuz olmasından dolayı. Hatayspor Volkan Demirel'den sonra çok düşüş yaşamıştı.
Biraz Aboubakar taşıyor takım zaten. Başakşehir'de bir aşağı bir yukarı ligde gitmeye devam ediyor. Yani ne yapacağı çok kestirilemese de ben bu maçın üç birlik skorla Başakşehir galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben Başakşehir'in iki bir kazanacağını düşünüyorum. Son maçımız Gaziantep Rize.
Ben bu maçın bol gollü gideceğini düşünüyorum. Çünkü iki takım da hücum konusunda hiç fena oyunculara da sahip değil. Ben bu maçın iki ikilik skorla berabere biteceğini düşünüyorum.
Zaten çok beraberlik gözüken maç. Ben buna da bir bir diyeceğim. Bayağı bir bir demişim. Ve sence son olarak bu hafta kaç gol atılır?
Bence bu hafta Süper Lig'de toplam otuz tane gol atılır bütün maçlarda.
Ben kendi gollerimi saydım. Bayağı az çıkıyor. Ben bir çakallık yapıp yirmi dokuz gol diyeceğim. Çünkü en azından altında bir gol gelirse ben bileyim, üstünde bir gol gelirse sen bil. Bakalım kim kazanacak?
Göreceğiz.
Değerli izleyicilerimiz, sizler de skor tahminlerinizi yorumlarda yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek K G T V ile kalın, hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın.